Hindi satışları başladı. Yurt genelinde olduğu gibi Nizip'te de havaların soğumasıyla birlikte hindi satışları da başladı. Özellikle yılbaşı sofralarının vazgeçilmez yemeği olan hindi eti son yıllarda kışın diğer aylarında da ilgi görüyor. Fiyatların geçen yıl ile aynı civarda olduğunu belirten hindi satıcıları hindilerin tamamen doğal ortamda beslendiğini söyleyerek pazara çıkan hindi fiyatlarının ise gayet uygun olduğu görüşünde.
Cuma gününden beri biz başladık. Üç gündür satışlar çok iyi gidiyor. Fiyatları altmış ile seksen arası. Şu anda daha sekiz yüz tane culuk elimizde var. Vallahi biz bunu köylerden getiriyoruz. Her, Harran'da, Bozova'da toplup getiriyor, köylerden getirip burada satıyoruz. beş ile sekiz arası, sekiz buçuk arası. Fiyat şu anda altmış ile seksen beş arası. beş kilo geliyor, sekiz kilo geliyor, yedi kilo geliyor. Alıyorlar, çok alıyorlar. on tane alan, elli tane alan var, beş tane alan var. Alıyorlar yani. Ev beslemek için de alıyorlar, kesmek için de alıyorlar. Vallahi yılbaşıya kadar buradayız.